Asal eksen sekiz birim dediğine göre iki a eşittir sekiz. A buradan dört gelir. Eksen uzunluğu altı birim olan elipsin o zaman iki b eşittir altı ise b eşittir üçtür. Bu sefer de e, asal eksen x ekseni olduğundan dolayı x kare dördün karesi artı y kare üçün karesi eşittir bir. Buradan ise x kare bölü on altı artı y kare artı dokuz eşittir birdir.
Bizden odaklar e, arası uzaklığı istemiş. Öncelikle her tarafı dört yüze bölüyorum. on altı x kare bölü dört yüz artı yirmi beş y kare bölü dört yüz eşittir dört yüz bölü dört yüz. Buradan bir geliyor. Sonra bunları sadeleştirdiğimizde x kare bölü yirmi beş artı y kare bölü on altı eşittir bir geliyor. Odaklar arası uzaklığı bulmak için e, c'yi bilmemiz gerekiyor. Çünkü iki c ile bulunuyor. O zaman o yüzden diyoruz ki e, a kare artı c kare eşittir b kareye. Değil mi? İşte yirmi beş artı c kare eşittir on altı ise c kare eşittir dokuz, c eşittir üç, iki çarpı c'den üçü yerine yazıyoruz. iki çarpı üç eşittir altı.
Bize elipsin yedek eksenini sormuş. Ee, yedek eksen iki b'ydi. Yedek ekseni altı vermiş. Buradan b eşittir üç buluruz. Ee, odaklar arası uzaklıktan da dört verdiği için c eşittir buradan dört gelir. Denklemi yerine yazarsak a kare eşittir a kare eşittir b kare artı c kareden. Buradan a kare eşittir üçün karesi dokuz artı dördün karesi on altıdan a kare eşittir yirmi beş çıkar. A buradan beş bulunur. Denklemi yerine yazacak olursak x kare bölü yirmi beş artı y kare bölü beşten bir buluruz.
Soruda bize odakların koordinatlarını bulunuz diyor. Biz her tarafı yüz kırk dörde bölürsek on altı x kare bölü yüz kırk dört artı dokuz y kare bölü yüz y kare bölü yüz kırk dört artı eşittir bire deriz. Burada böldüğümüzde x kare bölü dokuz artı y kare bölü on altı on altı <laughs> eşittir bire. Şurada biz e, koordinatlarını bulmamız için C'yi bulmamız gerekiyor. A kare eşittir B kare artı C kare. Buradan C kare eşittir yedi, C eşittir kök yedi. Biz burada y ekseni üzerinde e, koordinatlarını bulacağız. Çünkü on altı, on altı dokuzdan büyüktür. Bu yüzden sıfır ile kök yedi, sıfır ile eksi kök yedi koordinatlarını buluruz.
Şimdi A kare eşittir kırk dokuz ise A yedi. B kare eşittir yirmi beş ise B eşittir beş. Formülümüz iki P eşittir iki B kare bölü A. iki çarpı yirmi beş bölü yedi eşittir elli bölü yedi. O zaman P eşittir elli bölü on dört. Sadeleştirirsek yirmi beş bölü yedi.
Parametrenin denklemi iki P eşittir iki B kare bölü A'dan buluyoruz. Burada B karenin yerine otuz altı yazdığımızda iki çarpı otuz altı bölü A eşittir. Parametresi dokuz olan denklemi vermiş. E, dokuz A eşittir yetmiş sekiz, yetmiş iki, A eşittir sekiz geliyor.
E, A kare eşittir B kare artı C kare formülünden e, C kare eşittir e, yirmi sekiz, C eşittir iki kök yedi geliyor. E, parametresinin odaklar arası uzaklığı dediği için bizim iki tane odaklar arası uzaklığımız olduğu için iki C eşittir dört kök yedi.
Bizden dış merkezliliği istemiş. Dış merkezlilik E eşit Bizden dış merkezliliği istemiş. Dış merkezliliği E eşittir C bölü A formülünden buluyoruz. Bizim burada C'ye ihtiyacımız var. Onu da denklemden çıkarıyoruz. A kare, A kare artı B, A kare eşittir B kare artı C kareydi. E, A karemiz zaten belli altmış dört. C kareyi de vermiş on altı. E, B kareyi de vermiş on altı. C kare buradan kırk sekiz geliyor. C de dört kök üç. Yerine yazarsak dört kök üç bölü A'mız zaten belli sekiz. Sadeleştirecek olursak kök üç bölü iki geliyor.
Normalin eğimini sorduğuna göre bizim x'in önündeki katsayıya ihtiyacımız var. Bu yüzden denklemi açmamız lazım. X çarpı x sıfır artı altı çarpı y çarpı y sıfır eşittir on sekiz. Şimdi bu noktayı verdiğine göre bu noktanın sağlaması lazım. Bu yüzden x sıfır yerine iki, y sıfır yerine bir, bir yazmamız lazım. Buradan da altı x artı altı y eşittir on sekiz çıkar. Buradan altı parantezini alırsak on sekizden. Buradan x artı y eşittir üç çıkar. E, buradan denklemi sorduğuna göre x'in önündeki katsayısı, katsayısına ihtiyacımız var. Bu yüzden y'yi yalnız bırakırsak y eşittir x eksi, e, eksi x artı üç olur. Buradan da mt eşittir eksi bir çıkar. Bizim e, formülden yapacak olursak devam edeyim. E, mt çarpı m eşittir mn eşittir e, bir, eksi bir çıkması lazım. E, buradan birdi. O zaman mn eşittir bir.
Hmm. Teğetin denklemini yazarken iki x çarpı x sıfır artı üç y çarpı y sıfır eşittir beş. Bu denklemi bulabilmek için k'yı yerine yazıyoruz. X sıfır yerine iki çarpı x eksi bir artı üç çarpı y bir eşittir beş. Eksi iki x artı üç y eşittir beş olur buradan. Buradan teğetin denklemini bulalım ki normal eğimini bulalım. Hocam y eşit y eşittir beş artı beş artı iki x bölü üç oluyor. Teğetin eğimi buradan iki x bölü üç oluyor. iki bölü üç. Şey hocam hocam aşağı gidiyor. Tam yazayım. Hocam bu. Buradan teğetin denklemini yazarsak y eşittir beş artı iki x bölü üç gelir. Buradan teğetin eğimi iki bölü üç gelir. Teğetin denklemi bu. Ondan sonra e, normal eğimini bulurken M T çarpı M N eşittir eksi bir. M T eşittir iki bölü iki bölü üç ise M N eşittir eksi bir ise M N eşittir eksi üç bölü iki. Şunu. Ondan sonra normalin eğimi y eksi y bir eşittir M N çarpı x eksi x bir. Y eksi y bir yukarıda K noktasını vermişti. Eksi bir. Oy. Oy. Y eksi eksi bir eşittir M N'yi de eksi üç bölü iki bulduk. X eksi şurası eksi artı bir oluyor. Y eksi bir eşittir eksi oy, eksi üç bölü iki x artı bir. Bu da normal eğimi. Oy.